Merhaba sevgili SES English takipçilerim, merhaba sevgili öğrenciler. Evet, sizlere bugün bir site tavsiyesinde bulunmak istiyorum. Evet arkadaşlar, sitemizin adı Aktivite İngilizce. Aktivite İngilizce'ye giriş yapmak için bir Google sayfası açabilirsiniz. Ardından Google arama motoruna Aktivite İngilizce yazarsınız. Yazdığınızda karşınıza ilk olarak zaten aktiviteingilizce.com sitesi çıkacaktır. Ve bu siteye direkt tıklayabilirsiniz. Tıkladığınızda şöyle bir ana sayfa karşınıza çıkacak. Ve ortaokul siz 8. sınıflar için çektiğim için direkt size yönelik açıklamalar yapmak istiyorum. 8. sınıf sekmesine tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladık ve karşımıza ünitelerimiz çıkacak. Bu ünitelerden istediğiniz üniteye girebilir ve istediğiniz alıştırma yapabilirsiniz. Ben şimdi birinci üniteden bir tanıtım ve örnek göstermek istiyorum. Örneğin girdik birinci ünitemiz, işte Friendship ünitemiz. Bu ünitemizle ilgili mesela Study Time çalışması var arkadaşlar. Görüyorsunuz, Jewels of Wisdom çalışması var. Stellar Speller çalışması var. Test çalışması var. Ve True False çalışması var arkadaşlar. Bunlardan istediğinizi, dilediğinizi, istediğiniz zaman girip yapabilirsiniz. Bu çalışmaların çoğu kelime üzerine aslında. Hani kelime tekrarı ve kelime çalışması yapmak istiyorsanız istediğinizi oynayabilirsiniz. Benim burada favori etkinliğim ve çoğunlukla okulda da öğrencilerimizle oynadığımız oyun Jewels of Wisdom arkadaşlar. Jewels of Wisdom'ı şöyle bir tanıtmak istiyorum ve size bir challenge yapmak istiyorum açıkçası. Mesela aktiviteye git diyelim ve oyunu açıyoruz. Evet arkadaşlar, birinci ünitenin kelimeleri. Bu bir kelime oyunu arkadaşlar, bu arada söyleyeyim. Kelime eşleştirme oyunu diyebiliriz. Kelimeleri eşleştirirken önemli olan şey şöyle, işte sol tarafta renkli elmaslar karşısına çıkıyor. Sağ taraftaki Türkçe karşılıklarla eşleştireceğiz. Fakat ne kadar çok renk bir araya üst üste yan yana denk gelirse o kadar çok puan alma şansınız oluyor. Yani combo dediğiniz olayı yapmanız gerekiyor açıkçası arkadaşlar. Örneğin başlayalım, mesela bir oyun örneği gösterip size bir challenge yapmak istiyorum. Mesela şu topic kelimesini aradan çıkaralım. Topic neydi? Konu. Hangi elması indireceğiniz de önemli açıkçası. Mesela bu şimdi neyi indirelim? Önce hope indirelim. Hope neydi? Ummaktı. Music band, müzik grubu. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey oldu. Şimdi Keep Secret'ı aradan çıkartalım. Keep Secret, Keep Secret, sır tutmak.
Biraz da şans tabii ki gerekli bu oyunda açıkçası. Mesela get on well iyi geçinmekti. Ticket neydi arkadaşlar? Ya da şöyle yapalım önce. Bakın size bir şey göstereceğim. Family ties, aile bağları. Ticket şimdi yaparsak eğer bilet, şöyle bir board cleared bonusu alıyorsunuz. Bütün tahtayı kelimeleri yok ettiğiniz zaman. Evet arkadaşlar, şöyle yapalım. Memory, hafıza, teenager neydi? Söyleyin. Evet, genç. Bakın tekrardan board cleared bonusu aldık ekstradan. Şimdi chance, şans, fırsat kelimesi ve artık bir komboda şansımız var. Forever sonsuza dek demekti. Tell a lie yalan söylemek. Evet arkadaşlar, artık combo şansımız kalmadı. Bad friend kötü arkadaş. Invite davet etmek. Hometown'da memleket. Evet arkadaşlar, ben 12.642 puan yapabildim. Siz daha iyisini de yapabilirsiniz. Size güveniyorum. Yaptığınız puanları bu videonun altına yorum olarak atarsanız sevinirim ve herkesle paylaşmış oluruz arkadaşlar. Evet, bir sonraki oyun videomuzda görüşmek dileğiyle, bir başka challenge'da tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum. İyi günler.